Kova burçları çok duygusal değildir. Genellikle ilişkilerinde mantıklı olmayı tercih ederler. Aşırı duygusal, bağımlılık gerektiren, samimi ilişkilerde biraz çekimser davranabilirler. Onlar için dış güzellik çok önemli değildir. En başta zihinsel iletişime, entelektüel paylaşıma önem verirler. Sağlam dostluklar kurmak isterler. Ancak bu yakın ilişkiler özgürlüklerini kısıtlarsa biraz korkabilirler ve geri çekebilirler. İlişkilerinde yalnız kalma ihtiyaçları her zaman vardır ve bunu sağlayabilecekleri ilişkileri tercih edeceklerdir. Kova burcu insanlarında orijinal ve zeki tavırları nedeniyle her zaman güçlü bir çekim vardır ve bulundukları ortamlarda dikkat çekerler. Bu nedenle rahatlıkla iletişim kurabilirler, ilişkiyi başlatabilirler. Ancak Kova burcunun bu ilişkiyi devam ettirebilmesi için gerçekten karşısındaki kişiyle hem zihinsel olarak güçlü bir ortaklığı olmalı hem de kişisel özgürlüklerine her iki tarafında saygı göstermesi gerekmektedir. Bunu buldukları takdirde aralarındaki doğal anlayış ve arkadaşlık da devam edebilir. Kova burcu için her zaman ilişkilerinde arkadaşlık kavramı yoğun duygulardan ve tutkulardan önce gelecek.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz